Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle bomba bir konu çekeceğiz. Dün çünkü ortalık bayağı bir karıştı. Benden Nisa ve Barış videosunu bekliyorsunuz. Onu çekeceğimin sözünü size vermiştim. Çektim. Onu YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Tekrar devamı gelecek. Bunu da altını çiziyorum. Ama bugün dün ortalık biraz karıştı. O konuyu incelemek üzere aslında buradayım. Beni de heyecanlandıran bir gelişme oldu. Kaos seviyoruz diyormuşum. O konu neydi? Enes Batur ve Danla Bilic arasında eski defterler açıldı diyebilirim. Enes Batur alamadığı ödülün hıncını nasıl Danla Bilic'ten çıkardı? Aslında bunun üzerinde duracağım ve eski defterleri açacağız ve sizlerle bu detayları paylaşmak istiyorum. Neler oldu da durum buraya kadar geldi? Başlayalım o halde. Enes Batur'un kızdığı nokta şuydu. YouTube ödülü Danla Bilic'e gitti. Tabii kendisi de çok iyi bir YouTuber olduğu için ve kanalındaki abone sayısının fazla olması, çok fazla tıklanıyor olması ve ilk YouTuber'lardan olması nedeniyle haliyle sanırım bu konuya epey bir üzülmüş, canı sıkılmış ve rakibi Danla Bilic'e bu ödül gittiği zaman hemen Twitter üzerinden Survivor şampiyonu Danla Bilic işte en iyi YouTuber ödülünü aldı diyerek onu bir nevi ne diyelim eleştirmiş. O kelimeleri kullanmıyorum çünkü YouTube bazı kelimelerimize sansür uygulayabiliyor. Daha naif bir kelime seçelim. Tabii buna da Danla Bilic kısa ve net bir şekilde cevap vermiş. Ağlama lol. Danla Bilic tabii ki bu umursamaz gibi davranan yorumları aslında ne kadar çok umursadığını gösteriyor. Ben Danla Bilic'in eleştiriler karşısında bazı insanlar vardır sizi sinir edecek derecede o olayı, o yorumu, o cevabı umursamaz. Hatta siz daha da buna kızarsınız. Nasıl beni umursamaz, nasıl beni ciddiye almaz diye. Danla Bilic'in o insanlardan olduğunu düşünmüyorum. Kendisine gelen eleştirileri hele ki ünlü yapıyorsa, hele ki rakip arkadaşları veya rakip çevresi yapıyorsa umursamama şansı yok. Kısa net bir şekilde cevap verip iğnelemiş ama bana göre o cevabı bayağı umursamış. Şimdi şöyle, bu olayın birazcık geçmişine gidelim. Bu konuyla ilgili çünkü çok fazla iddia vardı ve o dönem çok fazla Danla Bilic'in aslında başı ağrıdı. Başını ağrıtan konu da biliyorsunuz ki Survivor 2020 finalistleri Cemal Can ve Barış Murat Yağcı arasındaki rekabet herkesin dilindeydi. Herkesin elinde telefonlarla SMS'indeydi. Yani herkes tuttuğu yarışmacının birinci olmasını istiyordu. Tabii ki rekabet de bu kadar güçlüyken fanlar arasında da gidip gelmeler, inişler, çıkışlar oluyordu. Tabii ki yarışmacıyı destekleyen kişiler tarafından da karşılıklı şekilde ağız dalaşları oluyordu. Şimdi Danla Bilic'e söylediği iddia şu: Survivor şampiyonu, Survivor 2020 şampiyonu. Yani diyor ki şampiyon diyor Cemal Can olmadı, Danla Bilic oldu. Bu konuyla ilgili o dönem şöyle iddialar vardı. Bir markanın Danla Bilic'le yaptığı işbirliği sonucunda SMS'lerini Cemal Can'a gönderdiği şeklindeydi. Bu durumla alakalı o dönem çok fazla tepkiler olmuştu. Olabilir mi? Olabilir. Arkadaşına yardım etmek isteyebilir mi? İsteyebilir. O zaman fanlar da diyebilir ki Cemal Can'ın fanları, o zaman siz de Barış için başka bir markayla işbirliği haline getirip işbirliği yapıp Barış'ı oy atsaydınız da diyebilirdi. Bu da benim için farklı bir bakış açısı olur tabii ki. Özetle şu, ben bu Barış ve Cemal'le ilgili daha önce fikirlerimi sanırım çok az bir şekilde söyledim. Burada daha ayrıntılı bir şekilde söyleyelim. Tekrar eski şeylerin gündeme gelmesini doğru bulmuyorum. Çünkü fanlar da bu sefer birbirine girmeye başlıyor. O dönem Cemal Can mı Barış mı derseniz, Barış sonunu getirebilseydi, yani o %75'lere çıktığı performansta olduğu gibi sonunu getirebilseydi, işte sakatlanmasaydı, ama bunları geçelim, sonuca bakalım. Sonucunu getirebilseydi tabii ki derdim ki Barış hak ediyor. Ama şöyle de bir şey var. Cemal Can tıpkı Acun Ilıcalı'nın dediği gibi sonlarda performansını arşa çıkardı. Şimdi böyle birinin hak etmiyor, niye o şampiyon oldu deme şansınız pek yok arkadaşlar. İkisi de benim başarılı bulduğum, sevdiğim isimlerden biriydi. Barış sonunu getirebilseydi ben Barış hak ediyor derdim. Ama Barış maalesef sonunu getiremedi. Yani bunu herkes kabul etsin. Ama benim şaşırdığım bir nokta var. Onun da altını çizeyim. Barış her hafta bütün yarışmacılardan da fazla, toplamından da fazla oy alan bir yarışmacıyken tabii ki ben diyordum ki herhalde Barış birinci olacak. Olamazsa şaşırırım diyordum. Ki olamadı. Şaşırdım tabii ki. Bunu da açık yüreklilikle burada söylemem gerekiyor. Şaşırdım. Danla Bilic'in yardımı olmuş olabilir mi? Kendisi fenomen, bu avantajını kullanmış olabilir. Tabii ki de o marka işbirliği sayesinde daha da SMS gelmesini sağlayabilir. Ama bu tek başına yeterli mi? Çok yeterli değil. Gelen SMS'e de bağlı tabii ki. Ama siz bunları öngörüp, sonuçta bir fenomenle yarışıyorsunuz. Bunları öngörüp, ki Barış'ı da destekleyen fenomenler vardı. Yani böyle elinizi bağlayıp oturmak yerine birazcık daha çalışsaydınız belki siz de şampiyon olabilirdiniz. Bu benim Barış fanlarını kızdırmak için söylediğim bir şey değil. Sadece iki tarafın, iki fan tarafının birbirine düşürme çabaları bunlar bana göre. Enes'in dediği şeyi de doğru bulmuyorum. Cemal Can ve Barış çok iyi arkadaşlar. Bu tarz hamleler onların arasında bozabilir. Gerek yok bence. Ama tabii ki içinde kalmış da olabilir.
Belki de şey diyor da olabilir, yani Survivor şampiyonu sen yaptın, Cemal'i sen yaptın. Bu YouTube ödülünde de belki bir şeyler yaparak, ne bileyim araya belki bir torpil sokarak mı aldın demek istiyor. Ya da bir şeyleri mi ima ediyor? Ona mı getiriyor? Çünkü Survivor'la onun ne alakası var tam ben de çözemedim. Ama dikkat çeken bir detaydı ve herkesin o tweetler elden ele dolaşıyordu. Ben hikayede paylaştım, post yapmadım çünkü YouTube çekmek istedim bu konuya. Herkesin merak ettiği bir konuydu ve herkesi güldüren de bir konuydu. Ve gelelim farklı detaylar da paylaşalım. Şimdi ben az önce çektiğim videoda MasterChef konusu çektim. Orada MasterChef finalistlerini, o iki ismi net bir şekilde söyledim. Lütfen şimdi gidin o videoyu izleyin ve o iki finalistin kim olduğunu öğrenin. Bu arada bazen kelimeleri söylenirken, böyle hızlı hızlı söylerken böyle sürçülisan ediyorsam affola, o kısımları pek kesmeyi de düşünmüyorum. Çünkü insanlar beşer şaşar, illa mükemmel olmaya çalışmayalım bence ama mükemmel olmak için çaba gösterelim, orası ayrı. Şimdi burada da madem Survivor açıldı, farklı bir detayı sizlerle sunmak istiyorum. Dün MasterChef'i izlerken bence MasterChef'ten birkaç kişinin de Survivor yarışmasında olduğunu düşünüyorum. Netleşen isimlerden bahsetmiyorum. Bana göre MasterChef'te yarışan Emir Survivor'a gelebilir. Eğer kondisyonu falan yeterli olursa, ki bence Acun Ilıcalı Emir'i net bir şekilde denemiştir. Yani bakmıştır diye düşünüyorum. Ve Emir Survivor'a eğer kabul ederse, yani Acun Ilıcalı bence net bir şekilde Emir'e teklif götürdü diye düşünüyorum. Dün izlerken öyle bir kanıya vardım. Daha önce de düşünüyordum ama dün tekrar bir aynı şeyi düşündüm. Bakalım Emir Survivor'da olacak mı? Ve yine merak ettiğiniz bir konu var. DM üzerinden bize sorduğunuz, o ses çekilecek mi, o ses bu sene var mı diye. O Ses Türkiye yılbaşına özel, evet olacak arkadaşlar. Ebru Gündeş, Beyazıt Öztürk, Murat Boz ve Hadise olacak jüride. Birbirinden renkli yarışmacılar da olacağı söyleniyor. O Ses Türkiye'de Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı'nın da olacağı bize gelen iddialar arasında netleşen bir durum yok. Netleştiği zaman yine aynı şekilde bu YouTube kanalında bulabileceksiniz. Cemal Can'la ilgili bence onun da olması gerektiğini düşünüyorum ama MasterChef'i aldım, o sesi almam der mi? Bence Cemal'in de o seste olma ihtimali var. Umarım o da olmuştur. Renkli olur diye düşünüyorum. Ve o sesin kadrosu belli olduğu zaman, yani yarışmacılar belli olduğu zaman yılbaşına özel, onu da burada sizlerle paylaşacağım. Benim Danla Bilic ve Enes Batur'la ilgili düşüncelerim bu şekilde. MasterChef yorumumu da yapmış bulunmaktayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı içerikler üretmeye çalışıyorum.
Farklı şeylerle karşınıza gelmeye çalışıyorum. Herkesin çektiği videolar değil, çekemediği videolar tarzında gelmeye çalışıyorum. Videomuzu izlerken lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok kıymetli ve kanalımızın büyümesi demek bizim daha çok motive olup daha farklı içerikte videolar çekmemiz demek. Sabahın erken saatlerinde çektiğimiz, daha sonra videoları birleştirerek sizlere sunduğumuz şeyler çok kolay bir şekilde sizlerin karşısına gelmiyor. Umarım emeklerimize destek olursunuz diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.